Halk Bankası bugün oldukça büyük bir ailesiniz. Kaç kişisiniz? Emeklilik yaşınız nedir Fatih Bey bankanızda? Ve bugün özellikle insanlarınız emekli olduğu zaman Türkiye'nin bir köklü kuruluşu ve bir örnek olarak acaba emeklilerinizi, yaşlılarınızı banka olarak nasıl destekliyorsunuz? Veyahut da ikinci hemen arkasında şunu da sormuş olayım. Ve desteklemek konusunda, yaşlılarınızı daha çok desteklemek konusunda acaba neleri iyileşme alanı olarak görüyorsunuz? Buyurunuz.
Tekrardan herkese iyi akşamlar hocam. Öncelikle bizim Halkbank ailesi geniş bir aile. Toplamda 22.500 çalışanımız var. Tabii buna temizlik, ikram ve diğer çalışanlarını da kattığımızda bu sayı 25.000'e ulaşıyor. Toplantıda dikkat çeken konular arasında özellikle Bülent Hocam işte ortalama yaş süresinin uzadığından, Vildan Hanım işte prime dayalı yeni bir sistemin geliştirilmesinden, Muzaffer Hocam seyahat ve turizme katılımdan, Fevzi Hocam yine sağlık seyahat sigortasının pahalı olduğundan ve yaşlılar için kişisel verilerin öneminden bahsetti. Musa Hocam yaşlı segmentasyonundan bahsetti. Uzun vadeli sigorta düzenlemesinden ve insan kaynaklarının geliştirilmesinden bahsedildi. Bizler aslında şu an bank olarak emeklilik noktasında özellikle yaşlı ya da emekli olan kesime yönelik bir model arayışı içerisindeyiz. Bu bankamız kadar aslında Türkiye'deki tüm yaşlıları da ilgilendiren bir model. Bizim şu anki çoğu kurumun yaşlığa ilişkin bakış açısı ülkeyi de yansıtıyor. İşte iyi bir sağlık hizmeti ve emekliliğinde emekli maaşını alabilmesi. Tabii bu kısa vadede değişmesi gerekiyor. Burada çünkü yaş süresi arttıkça barınma, çocuk sayısı vesaire dikkate alındığında konaklama, belki ilerleyen dönemlerde Halk Bankası için bir yaşlı evinin kurulması ya da bir şekilde bir primle desteklenerek yaşlılıkta daha iyi bir yaşlılık alanının sunulması, yaşanmışlık durumunun sunulması önemli hale geliyor. Burada zaten sizlerle Bir irtibat halindeyiz. Hocam ne yapılabilir? Bir model, yeni bir model ne olabilir? Belki kurum olarak bunu başlatabiliriz. Bu model belki diğer kurumlara da örnek teşkil edebilir. Belki kısa vadede bir prim desteğiyle başlanılıp yaşlıya doğru ciddi bir fon biriktirilerek bunlar insanların yaşamlarına, konaklamalarına bağlanabilir. Seyahat sigortasından bahsedildi. Şimdi hocam bir de ona değinmek istiyorum. Aslında tasarruf, geleceğe yönelik tasarruflar noktasında biraz kurum olarak da belirtmenin ötesinde ülke noktasında şey değiliz. Yani BES belki şu an bir gündemde, sadece BES'le insanların yaşlılığını destekleyebiliyoruz ama ileride karşımıza çıkacak bir paket model bile geliştirilebilir. Yani ben bugün belki 20 bin personel için aylık 50 lira ciddi bir maliyet oluşturmasa da o fon için net gelecek değer de hesaplandığında kar topu gibi bir etki oluşturabilir. Burada belki bir yaşlılığa, yaşlandığında seyahate, yaşlandığında turizme ya da başka bir şeye, yaşlandığında pahalı olan, yaşlandığında erişme noktasında ne kadar zor şey varsa maddi anlamda bugünden bir planlamayla oralara 50'şer lira, 100'er lira ödeyerek, yani örnek veriyorum benim bir kumbara gibi düşünüp yarın bir seyahate çıkacağım da o fon benim seyahatimi direkt karşılayabilmeli. Seyahat sigortamı o fondan yaptırabilmeliyim. O gün artık o benim gündemimde olmamalı. Ya da işte bir ben sağlayıcı olmasam bile huzurevi ya da yaşlı bakım evine gittiğimde o fondan yararlanılabilir. Ya da özel bir şekilde sadece devletin sunduğu bakım hizmetinden yararlanmayıp özelden bir hizmet alacaksam yaşlı bakım hizmeti o fondan yine ben desteklenebilirim. Bu noktada biz Halk Bankası olarak toparlayacak olursam sizle istişare halindeyiz. Özellikle sandık üzerinde bizim sağlık hizmetleri belki özel hastaneye vesaire ulaşım ve erişim de kolay ama gelecek için bugün ilaç reçetesinin karşılanması ve sağlık hizmetinin sunulması dışında bir alan sağlamıyoruz. Bunun da uzun vadeli planlamasını inşallah hep birlikte yaparız diyorum. Saygılar sunuyorum herkese çok değerli bilgiler verdiği için. İyi akşamlar diliyorum.
Çok teşekkürler Fatih Bey. Tabii iki dipnotumuz var. Birincisi aslında emeklilik süreci ve yaşlanma sürecinde aslında kurumsal bir bakışın olması gerektiğinin insan kaynakları açısından altını çizdiniz. Bu çok önemli bir şey. Yani kurumların aslında yaşlanan çalışanlarına ve emeklilerine neler yapması gerektiğini sık sık gözden geçirmesi gerekiyor. Bu çok önemli olan bir şey. Bu sadece Sosyal Güvenlik Kurumu'nun aslında bir rolü olmaması gerekir. Kurumların da onlara hizmet etmiş, onların sayesinde büyümüş bireylerini mutlaka desteklemesi gerekiyor. İkinci olarak da çok güzel bir şey ortaya çıkardınız. Tabii dediniz ki yaşlanacağımızı düşünerek şimdiden bir kumbara mantığında bir geleceği de desteklemek üzere bir birikim sağlayan sistem yaratabiliriz. Bunun altını çizdiniz. Tabii inşallah bu bütün kurumunuzda gerçekleşir ama başka kurumlara da örnek olabilir. Çünkü bu son derece yaratıcı bir fikir. Yani yaşlanacağım günler için şimdiden bir kumbara oluşturmak, bu çok değerli. Çok teşekkür ediyoruz.